Evet, Ankara Hacı Bayram-ı Veli'nin kabri şerifindeyiz. İnşallah duamızı yapacağız. Ve tasavvufi yönü,
Abi şimdi herkes dua ediyor ya, sen sesli edersen öbürlerinin şeyine girmiş oluruz. Camide yapalım bunu.
tamam, kısa
Sessiz bir şekilde duamızı edelim.
bir şiir yönüyle, bir de tasavvuf yönüyle bilgi sahibidir. Fatih Sultan Mehmet Han dünyaya geldiğinde ikinci Beyazıt, ikinci Murat alır ve buraya gelir. Buraya geldiği zaman o mekan hangisi ise girişe evladını bırakır. Arkasından mübarek Hacı Bayram Veli ile kısa bir konuşma olur. Konuşma içerisinde kendisi alacağı bazı işaretler vardır. Şöyle ki, bir İstanbul fethi için daha bebektir, beşiktedir, getirir, konmuştur. Veli Ravza-i Murat'ta Gül Muhammed açtı mı diye bir cümle sarf eder. Bu cümle Fatih'in babası ikinci Murat'ın evladı dünyaya geldiği zaman hizmetçiye söylemediği, duyunca gönlünden geçirdiği bir cümle. Öğrenmek istediği bir şey vardı. O da neydi? Bu Hacı Bayram'ın manevi hali var mı? İrşad hali var mı? Bu geçirdiğini Hacı Bayram ishar etti. İkinci olay ise buyurdular ki biz İstanbul fethini Allah bize nasip edecek mi? O da dedi ki hayır, size nasip olmayacak, şu beşikteki Fatih'e ve ona hizmet eden Akşemseddin'e dedi. Bunun üzerine Hacı Bayram-ı Veli'yi İstanbul, Edirne'ye davet etti, eski camiye. Orada kendisine kürsü verildi ve orada kendisine hizmet kapıları açıldı. Orada yıllarca hizmet etti. Bir ilmi hizmetlerin yanında bir de tasavvufi olarak eğitim verildi. Sonunda Hacı Bayram'ın öğrencisi Akşemseddin ve yine onun öğrencisi Fatih ile İstanbul fethi nasip oldu.
İlahi ya Rabbi, hasıl olan ecr mensubat Ehl-i Beyt'in Seyyid-i Şühedâ, Hazreti şehitlerimizin bedenimize ve Turan Ehli Tevhid'e ruhuna haseten huzurunda bulunduğumuz Hacı Bayram-ı Veli'nin ruhlarını hediyelik ikram eyle. Ya Rabbi halleriyle hallerini bize nasip eyle. Yaşadıkları Kur'an ve sünnet yolunu bizlere de nasip eyle. Ya Rabbi muhabbetlerini bizlere de nasip eyle. İslam'ı tebliğ için buradan belde belde dolaşıp tebliğ etmişler. Sonuncu baba ile görüşmüşler. Tasavvuf yoluna girmişler. Ya Rabbi seheriyle, teheccüdüyle, tesbihatıyla, duasıyla, ikramıyla, infakıyla, hizmetiyle emri bil maruf görevi yapmışlar. Ve buradan kalkıp Edirne'ye gidip Osmanlı payitahtı baş şehrinde o zaman İslam'ı tebliğ tefsir etmişler. Ya Rabbi bu yolu, bu sünneti, bu Efendimizin tebliğ usulünü yaşayabilmek bizlere de nasip eyle. Efendimiz Peygamberimizin Ehl-i Beyt'in Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza şehitlerimizin beldemizde, dünyamızda Ya Rabbi kardeşlerimizin ana baba bütün geçmişler ruhlarına fethini Ya Rabbi rızan için El Fatiha.